Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri Diyarbakır'ın Yenişehir bölgesinde daha yeni açılmış, daha doğrusu 4-5 ay olmuş açılalı bir mekana getirdik. Mekan lahmacun ve pide üzerine yoğunlaşmış. Tavsiyeler üzerine geliyoruz. Buranın hem fiyat performans bir mekan olduğunu söylediler bana. Şimdi ben çekim öncesinde baktım. Fiyatları bayağı uygun. Şimdi siz göreceksiniz. Özellikle bu videoyu sonuna kadar muhakkak izleyin. Gerçekten uygun fiyatlı ve lezzetli bir yere geldik. Konum neresi burası? Ömer Hocam bu arada kamera arkasında, yine kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bize hem mekanlar konusunda hem kamera konusunda büyük katkısı oluyor. Hocam burası neresi? Bize gösterebilir misin Ömer Hocam? Sen eminim benden daha çok Diyarbakır sokaklarına hakimsin. Nasıl tanıtabiliriz burayı Ömer Hocam?
Burası Çamlıca.
Çamlıca bölgesindeyiz. Evet. Şu an bu karşı taraf belediye.
Karşı taraf belediye.
Bu kısım belediye oluyor. Ömer Hocam biraz böyle hafif caddeye çıksak olur mu? Şu eski Dedeman Otel. Yani aslında Çamlıca Sokağı burası bilinir.
Plaza Otel. Plaza.
Şöyle de dönebilirsiniz. Ziya Gökalp Lisesi'ne giden yol üzerindeyiz değil mi hocam?
Evet.
Ustalarımızdan bahsedelim biraz. 1978 yılından beri bu işi yapıyorlar. Diyarbakır'da mekanlar yeni oluyor ama ustalar tecrübelidir. Daha önceki yerini de söyleyeyim. Bizi izleyen eski Diyarbakırlılar bilir. 1978 yılından ta 2000'li yıllara kadar Sur Belediyesi'nin arkasında Naif Usta ismiyle hizmet vermiş ustam. Mardin'in bir lahmacun çeşidi varmış.
Evet. Sermüsek.
Sermüsek. Sermüsek kapalı lahmacun mu oluyor Ömer Hocam?
Evet, o tarz.
Onu da burada yapıyorlarmış. Fiyatlara da ayrıca şaşıracaksınız eminim. O zaman geçelim, çekimimize başlayalım. Kapatmadan gidebiliriz abicim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Erdal Usta merhabalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız abi?
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun mekanınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bizi kırmadınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok sağ olun.
Estağfurullah abi, estağfurullah. Böyle yeni mekanlar ilgimizi çekiyor. Bir de lahmacun pide olunca. Ne zaman başladınız abi burada?
Teşekkür ederim. Sağ olun. 6. ayımıza girdik. 6'ya yakın bir süredir faaliyetteyiz.
Evet.
İşletmemiz küçük bir işletme olsa da yemeklerimiz çok kaliteli, çok güzel. Kaliteyi en ucuz fiyata indirmeye çalıştık. Tüm vatandaşımız, tüm halkımız, tüm yurttaşlarımız, herkes rahat bir şekilde yesin, içsin diye fiyatları 6 aydır sabit bir şekilde, kampanyalı bir şekilde en uyguna indirdik. Yiyen tüm kesimler de bu durumdan çok memnun. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz.
Tebrik ederiz gerçekten. Girişte adresi verdik.
Evet.
Belediye dedik. Belediyenin karşısı.
Doğru, Diyarbakır.
Sen nasıl tarif edersin burayı?
Tabii.
Buraya gelmek isteyenlere.
Diğer galeriya vardı. Yıkılan galeriyanın hemen karşı sokağındayız. Gazioğlu Pastanesi'nin tam karşısındayız.
Evet, Gazioğlu Pastane.
Büyükşehir Belediyesi'nin karşı sokağı Lise Caddesi oluyor.
Evet.
Dediğim gibi yeni bir markayız, yeni bir isimiz.
Yurt dışından izleyenler var, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den izleyenler var. Onlar için ne zaman başladı siz geçmişiniz?
Evet. Lokantacılık serüvenimiz 1978'den başladı. Naif Usta Lokantası belki bilinir. O da Sur Belediyesi'nin hemen arka sokağında yer alıyordu. Biz de o zamanlar çocuktuk, tabii orada yetiştik. Bu şekilde işimizi devam ettirdik, kendimizi geliştirdik.
Bir ara bir şehir dışı Şey olmuş.
Tabii bir şehir dışı maceramız da oldu aynı zamanda. Ağrı Doğu Beyazıt'ta da yine bir Fırıncı'm şubemiz var. Zaten Fırıncım'ın ana merkezi orası. Bu ismi orada yarattık.
Orada da bir şube var yani. Ağrı Doğu Beyazıt'ta.
Orada bir şube hala aktif duruyor. Yine Diyarbakır yöresine ait.
Orada nerede? Oradan izleyenler varsa.
Tabii Ağrı Doğu Beyazıt'ın AVM'sinde yer alıyor. AVM'de ikinci katta. Zaten tek bir AVM var. Doğu Beyazıt AVM'si. AVM'nin ikinci katında. O da bizim yine bir şubemiz. Oraya giden Diyarbakırlı misafirlerimiz olsun, vatandaşlarımız olsun, yine Diyarbakır lezzetlerini merak eden insanlar oradan da yemeklere ulaşabilirler, bizim yemeklerimize.
Erdal Ustam çok güzel anlattın.
Buyurun efendim.
Çok detaylı anlattın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ama bizim izleyicilerimiz yemeği çok seviyor.
Teşekkür ederim. Yemeği ve kaliteyi merak ediyor.
Evet. <laughs> Yemeği çok merak ediyorlar.
Evet. Tabii. Evet.
Şimdi burada tabii kebap falan da yapıyorsunuz. Sizi pide, lahmacun öne çıkarıyor.
Tabii bizim asıl mesleğimiz ve üzerinde durup kendimizi geliştirdiğimiz ana mesleğimiz lahmacun ve pide. Aynı zamanda Mardin yöresine ait bir sermüsek, Kürtçe ismi şamborek. Biz bu sermüsekte de iddialıyız. Yiyen müşterilerimiz çok beğeniyor. Mardin'den gelen ya da buradaki Mardin yöresinden gelmiş, buraya yerleşmiş Mardinli insanlar gelip burada sermüsek yiyorlar. Çok da beğeniyorlar.
Parantez açayım.
Buyurun.
Diyarbakır'da yaşayan, Diyarbakırlı olmayanlar birinci sırada Mardinliler.
Evet.
Fırına doğru gidelim mi?
Buyurun fırına doğru gidelim.
Ömer hocam, beraber gidelim hocam.
Yavaş yavaş tanıtalım.
Mekanı da bu şekilde ustamın.
Tabii bir mekana bakabilirsiniz.
Güzel böyle sağlı sollu oturma yerleri vesaire var. Hoş bulduk. Evet, işin mutfağına girdik Ömer hocam. Bak salata tezgahı.
Evet. Tabii bunlar bizim salatalarımız. Her müşterimizin önüne canlı, taze salatalarımızı sunuyoruz.
Cacığıdır, soğanıdır, ezmesidir.
Evet, mümkün mertebe tezgahta fazla salata bulundurmamaya çalışıyoruz. Bittikçe tazeliyoruz.
Evet. Zaten şimdi renginden de anlaşılıyor biliyor musun?
Evet, evet, taze olduğu görüntüsünden de belli olacaktır.
Diridir, diridir. Marul, roka, maydanoz vesaire her şeyi var. Görmemiz mümkün mü acaba? Şöyle bir lahmacun yapımını.
Tabii.
Kolay gelsin abi.
Lahmacun yapımını en başından gösterelim.
<laughs> Evet.
Fırıncı arkadaşlarımız başlayacaktır.
Evet.
Öncelikle tamam, bize öncelikle bir sermüsek tanıtımı yaparak sermüseği açsınlar.
Sermüsek bir de lahmacun. Evet. Mirsat Usta'dayız. Abi kolay gelsin.
Evet. Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Sermüsek Mardin yöresine ait bir fırın ürünüdür.
Evet.
Biz de yaklaşık 1992'den bir ustamızla tanıştık Mardin'de. Ben onunla çalıştık biraz, kendisinden öğrendik.
Sen ondan öğrendin. Evet, evet. Ne güzel. Evet.
Biz de bunu uyguluyoruz burada. Yani müşterilerimize de tavsiye ederiz.
Ne güzel usta. Evet. Lahmacun harcı mı ustam?
Hayır, bu sermüsek biraz daha etli ve soğanlıdır. Evet.
Tamam. Ha, böyle kapanıyor.
Şöyle ustamızın yanınıza. Evet.
Abi senin isim neydi? Resul. Resul abi de ikinci istasyonda. Ocakçı mı deniliyor abi?
Evet, pişirici.
Bu kadar zamandır video çekiyorum. Şu görevleri bir türlü öğrenemedim. Üstünü böyle yumurtalıyorsun herhalde.
Evet.
Bir porsiyonda kaç tane oluyor bunun gibi?
4 tane lahmacun gibi.
4 tane. Aynı lahmacun gibi.
Evet, evet. Hava almıyor, kendi buharıyla pişiyor fırında.
Hamur olarak lahmacun ebatıdır aslında.
Lahmacun hamuru. Tabii tabii.
Gramaj olarak da lahmacunla aynıdır.
Evet, eşdeğerdir aynen.
Buharda piştiği için biraz lezzeti farklı olabilir.
Evet.
Mardin'den bizi izleyen varsa yorumlara yazsınlar. Bugün sermisek yiyoruz. Yani Diyarbakır'da ilk defa yiyoruz biz. Porsiyon sermisek tamamlandı.
Of, nar gibi kızardı. Resul Ustam ne yaptın sen ya? Şimdi aklıma geldi. Üzerine de böyle hafif susam falan süper olurdu.
Alevsiz bir fırında pişiriyoruz bunu. Çünkü alevi gördüğü an üstü yanar ve erken pişer.
Ha.
Bunun geç içeride pişmesi lazım.
İçindeki harçtan dolayı değil mi?
Lahmacunla ısı ayarları farklıdır lazım.
Lahmacunda yine alevli fırın oluyor.
Alev oluyor tabii lahmacunda ama sermüsekte alev olmaması lazım.
Onda oluyor. Abi çok güzel görünüyor. Mirsat Ustam, Resul abi çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bir an önce sıcak sıcak bunları yiyelim. Yemekte konuşmaya devam edelim. Evet, siparişlerimiz geldi. Şimdi sermüsek istemiştik. Tek tek size yancıları da sayalım. Burada çoban salatası, bir de marullu çoban salatamız var. Şurada roka var. Teşekkürler Ömer Hocam. Burada maydanoz var. Burada limonlu getiriyor usta. Burada ezme salatayı getiriyor. Burada soğanı getiriyor ve şöyle bir cacık var. Özellikle yaz günlerinde bunlar serinletir. Bir de 4 adet sermüsek Mardin yemeği. İçi de çok sıcak oluyormuş. O yüzden dediler ki biraz soğutup başlayın. Ama ben bu manzarayı bunu kaçırmayayım dedim. Hadi bismillah başlıyorum. Çıtır çıtır. Dudağım yandı. Şöyle iç harcını gösterelim. Görüyorsunuz. Pişiyor. Usta dedi ya, ateşsiz fırında pişiriyoruz. Daha uzun süre. Yani yavaş yavaş pişiyor. Yavaş yavaş piştiği için içi de çiğ kalmıyor. Yani lezzeti çok iyi gerçekten. Kamera arkasından soru geldi. Lahmacundan farkı var mı diye. Şimdi tabii kapalı pişiyor bu. Üzerine yumurta da sürüyorlar. Hem hamurunda bir lezzet farklılığı oluyor. Lahmacun açıkta pişiyor. Tabii lahmacunun tabanı biraz daha çıtır çıtır. Bunun üst kısmı biraz daha yumuşak. Yine de beklediğimden daha çıtır. Çünkü daha ince. Ya şuna bakar mısınız ipince? Şu ekmeğin kızarma derecesi. Neyse fazla bekletmeyeyim ya. Yiyelim. Hadi bismillah.
Bunu ben bol büyük lokma alacağım. Lezzeti öyle geliyor. Bir de araya biraz soğan koyalım. Maydanoz.
Yani şunu
Sen Mardinlisin. Hocam bu nasıl yiyiliyor? Şöyle külah gibi açıyorsun.
Soğan veya
Şöyle döküyorsun.
vallahi bak.
Ondan sonra
aslında doğal yemek de içerisinde çünkü maydanoz vardı.
limon geliyor.
Yenilebilir.
<laughs> Yine yenilebilir doğal diyorsun.
Evet, doğal olarak.
Şimdi soğanla da başka oluyor ya. Muhakkak gelin. Burada bu sermüseyi bir defa yiyin. Yani lahmacuna benziyor evet ama üstü kapalı, kıyma biraz hafif haşlanıyor. Hafif buharda pişiyor. Öyle diyelim, haşlanma demeyelim de.
Yemek yoktur o.
Çok iyi. Hamuru da çıtır çıtır. Böyle sonunu bile yersiniz yani. Açık ayran da var. Şu an bu masada gördüğünüz tek kişilik. Tek kişilik ikramlar. Bir porsiyon sermüsek 4 adet. Tek kişilik ikramlar, ayran. Bunun ben fiyatını vereyim. Evet, şaşıracaksınız. Şunun tanesi 35 TL. 4 tane. Yani burada genelde Diyarbakır'da 4 tane oluyor. Lahmacunun porsiyonu da sermüsek 4 tane bir porsiyon oluyor. 140 TL. Ayran 20 TL. 20 TL ayran 160 TL. Nasıl fiyat?
Çok iyi.
Siz karar verin.
Bence çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Bazı kar amacı gütmeyen yerlerde de yemişiz 30 TL.
Aynen.
Lahmacun 30 TL.
En düşük olan.
Evet evet. Hani devlet kurumlarının yemekhaneleri 30 TL. Ona rağmen burası bir şey, bir esnaf.
Kalite de 10 numara.
35 TL. Erdal Usta dikkat ettiyseniz diyor ki, abi diyor kaliteyi uygun fiyata vermeye çalışıyoruz. Biz diyor daha önceki yerimizde de öyleydi. Naif Usta'yken uygun fiyata veriyorduk. Kaliteyi bozmadan uygun fiyata veriyorduk. Acaba bizim pideler ne oldu ya? Pideler, lahmacunlar. Hayır, ben devam ederim.
Buz gibi oldu ha.
Ben devam ederim.
Diyor hocam sen kamerayı bence kapat, biz bunu bitirmeden.
<laughs> Tamam. O zaman ben bunu yemeye devam edeyim. Pideyle lahmacun gelsin. Biz yine konuşmaya devam ederiz. Lahmacun istedik bir porsiyon. Şöyle göstereyim yakından. Lahmacunları büyük. Gerçekten fiyatına göre fiyatı verdim 35 TL. Fiyatına göre büyük. Bu arada bir şeyi düzelteyim. Sermüsek'te normalde kıymayla soğan kavrulup koyuluyor ama burada da yine lahmacun usulü yapılıyor. Onu da belirtmiş olalım. Mardinliler özellikle bunu bilirler. Bir de şöyle bir kuşbaşı kaşarlı pide istedik. Bu arada pide dev gibi. Ben o ara çekimlerde gördünüz. Bölüp bu şekilde geliyor. Bu bir porsiyon kuşbaşı kaşarlı pide. Masada olan yancılar da iki kişilik. Az önce tek kişiliği gösterdik. Şimdi iki kişilik. Yeni çekim tarzımız nasıl ya? Ömer Hocam farklı bir çekim stratejisi yaptı. Bundan sonra böyle kısım kısım geliyor yemekler. Mirsat Usta ince hamura vurgu yaptı özellikle. İnce hamurla çalışmanın da dezavantajlı olduğunu da söyledi. Gerçekten de zor çalışılıyor ama ona rağmen ipince yapıyorlar. Ben şöyle altlardan sıcak bir tane alayım. Soğandan İlk önce şöyle bir parça sade yerim. Lahmacunun tadını alayım diye. Limonumuzu da alalım. Şöyle göstereyim. Bunu sarıyoruz. Bak dışı nasıl pişmiş görüyor musun? Lahmacunda genelde ben biraz yağlı seviyorum. Yağlı ve çıtır ekmek.
Aynen.
İnce hamur burada var. Süper. Bazı yerlerde çok çok ince olursa kırılıyor. Yiyemiyorsunuz. Bu öyle değil. Yani inceliği dozunda. Bir de yağı da iyi. Yağlı gayet.
Ezmeyi de dene. Şu ezmeyi bir dene bence.
Ya vallahi helal olsun ya. Bu kamera arkası var ya.
Bu ezmeyi bir denemen lazım.
Bana böyle kilit yerleri hatırlatıyorsunuz ya, helal olsun.
Şu ezmeyi bir deneyin.
Ezmeyi denememi istiyorlar. Bu arada biz ezme diyoruz ama ustalarımız bostan salatası diyor. Biraz daha iri oluyor. Makine kullanmıyorlar. Elle doğruyorlar. Yani öyle blender vesaire onlar yok. Oo.
Ha.
Ya ben izleyenler bilir. Normalde böyle ezme falan çok yemem. Yani çok fazla aram yoktur ama güzel.
Çok kaliteli gerçekten harika.
Ya anladığım kadarıyla emek var abi. Burada emek var. Fiyat iyi, emek var.
Cacığı da bekliyorum.
Çıtır çıtır. Şarkı yazılır ya bunun üzerine. <laughs> Bunun üzerine şarkı yazarsın. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Bak manzarayı görüyor musun? Şu pidenin kenarında pişme derecesini görüyor musunuz? Çok güzel. Tam böyle bu kaşarın olduğu yerden bak yağlı yağlı. Şöyle gösterelim deseni de. Yağlı yağlı, kaşarlı.
Kardeş götür kardeş.
Şu an burada başka bir ekran giriyor. Bu hayvanların gezdiği yerleri görüyorum. Bu kaşar peynirinin sütünü görüyorum. <laughs>
Harika.
Manzara değişti.
Evet.
Bunu ısırdıktan sonra manzara değişti. Abarttığımı düşünmeyin. Abartmıyorum. Gelin burada deneyin. Şu pide ne kadar biliyor musun? 160 lira. 160 TL. Çok iyi değil mi ya? 160 TL.
Çok iyi ya.
Upuzun.
Bir de.
Evet.
Harika.
Matematiğinde yanlış mı var ustanın diyorsun?
<laughs> Harika.
<laughs>
<laughs> Usta batırma.
160 TL.
<laughs> Adam batacak yakında.
Batırmalık fiyat diyoruz ama şimdi izleyiciler bazen tepki de veriyor. Ya çok ucuz çok ucuz demeyin. Sonra fiyatları yükseltiyorlar diyor.
Evet doğru, o da var.
Yok burada o yok.
O yok.
Yok yok Erdal Usta dedi. Uzun süredir fiyatlarımız sabit. Sabit kalacak yine bir süre. 160 TL pide. Ondan sonra lahmacun tane 35 TL. Ama 35 TL'ye göre gerçekten büyük bir lahmacun. Şöyle bir cacık.
Lahmacunda iyi izledikse kebapta kötüyüz demedik.
Oo, Erdal Ustam çok teşekkür ederiz.
Bu da abi bu karışık kebap, Adana kebap, tavuk kebap, acı biber, acısız biber, pişmiş domates, sebzeli bulgur, fındık lahmacun.
Bu nedir abi? Bu sizin karışık kebap tabağı.
Evet, bunda da yine kampanya yaptık. Normalde bunun olması gereken fiyatı 400 lira olması gerekiyor.
Hı hı.
Şu an 240 liradan veriyoruz yine.
İzleyiciler merak ediyor. Şimdi yorumları az çok kestirebiliyorum. Bu fiyatlar devam edecek mi?
Bu fiyatlar devam edecek Allah'ın izniyle. Ne kadar zamlar bizi zorlasa da bu fiyatlarla vatandaşlarımıza, halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hizmete devam. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Hazır gelmişken şunları böyle bir kenara alayım. Bir onların da tadına bakayım.
Tabii.
Pideyi, lahmacunu yedik, sermüseyi yedik. Karışık kebap da geldi. Karışık kebapta neler var? Tavuk göğüs şiş. Ondan sonra burada Adana kebabı var. Kuşbaşı var burada, kuşbaşı. Ondan sonra şöyle bulgur pilavı, köz domates, köz biberler duruyor. Bir de fındık lahmacun var.
Buyurun efendim.
Naneli ayran da geldi. Şöyle naneli ayran. Lavaşı da soslamış. Bunun da tadına bakalım. Ondan sonra videoyu yavaş yavaş kapatalım. Bu mekanda çok yedik. Bu mekan güzel. Sevdim bu mekanı. <laughs> Şöyle biraz kebabın tadına bakacağım. Ya çekim yapıyoruz arkadaş ya. Basmayın şu kornalara. Ne gelir? Soğan gelir. Limon gelir. Oh, limonla banyo yaptırdık. Ondan sonra biraz da tuz gelir. Hafif tuz. Tamam. Hafif tuz deyip tuzluğu boşaltmam. Oh. 240 TL. Yani birçok yerde bir porsiyon lahmacun bile 300'ü geçiyor. Tavuğu da var, et şişi de var, Adana'sı da var, lahmacun da var. Fiyatları da verdik aslında hepsini tane tane ama ben konuşurken siz ekranda mekandaki bütün yemeklerin, bütün ürünlerin fiyatını görmüş olun. Bu videodan size veda edelim. Bugün de güzel yedik. Diyarbakır'daysanız buraya gelin. 35 TL lahmacun ama var ya, hiç ön yargılı olmayın. Kesinlikle gelin yiyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Pidesi olsun, karışık kebabı olsun. Uygun fiyata çok güzel lezzetler var. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımız da var. Oradan da paylaşımları yapıyoruz. Bizi oradan da takip ederseniz seviniriz. Bir sonraki güzel lezzette görüşürüz efendim. Hoşça kalın.
Doğmuşsa gün, batmışsa sensiz. Ağlıyorum bazen sebepli bazen sebepsiz. Hayaller küle döner, yakınların sessiz. Biliyorum hayat bir güldürüp on üzeceksin. Gide gele yolları bitiremedim. Dünya ile bir türlü geçinemedim. Kaybettiğim her şeyi buldum lakin bir kendimi geri getiremedim. Gide gele yolları bitiremedim. Dünya ile bir türlü geçinemedim. Kaybettiğim her şeyi buldum lakin bir kendimi geri getiremedim. Karanlıklardan al bir Yarınlık ömrün olsun, yok garantim fırtınam. Bende kaldın, satmadım seni hiç zararına. Devam ettim onca acının ardına. Küsmedim de korkmadım da bıraktım zamanına. Bıraktım yakınmayı, maskeler takınmayı. Ödendi bende bedeller, sağ olun eksik olmayın. Armador, savaş meydanında kurulu sonmayın. Hayat senden öğrendim ben insanları yormayı. Yok olur umut hep yeniden başlar. Yeniden doğar yeni yeni yaşlar. Ben kayboldum kendimi aradım yollarda. Gide gele yolları bitiremedim. Dünya ile bir türlü geçinemedim. Kaybettiğim her şeyi buldum lakin bir kendimi geri getiremedim. Gide gele yolları.